Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü tematik siyer dersimizde toplumsal bir sorun olan, toplumsal bir problem olan şiddet karşısında sevgili Peygamberimizin tutumunu anlamaya çalışacağız. İslam'dan önce ve İslam'ın doğuşu sırasında dünya şiddete yabancı değildi. Mekke döneminde Müslümanlar ve hatta bizzat sevgili Peygamberimiz bile bundan nasiplerini almışlar ve maalesef şiddete maruz kalmışlardır. Mekke'de gücü elinde bulunduran müşrikler, İslam'ın yayılışını önlemek için Müslümanlara sosyal ve ekonomik boykot, baskı, keyfi tutuklama, göçe mecbur bırakma, bağlama, zincire vurma, kızgın kumlar üzerine yatırıp üzerlerine taş yığma gibi çeşitli işkence türleri ve hatta öldürme gibi yöntemler uygulamışlardır. Değerli dinleyiciler, müşrikler şiddet yöntemiyle İslam'ın yayılışını önlemeye muvaffak olamadıkları gibi bu konuda başarısızlığa da uğramışlardır. Öte yandan başarıya ulaşan, şiddet uygulayan değil, uygulanan taraf, yani Müslümanlar olmuştur. Çünkü Hazreti Peygamber müşriklere aynı yöntemle karşılık vermemiş, onlardan intikam alma yoluna da gitmemiştir. Müslümanlar çektikleri işkencelerden dolayı kendisine sızlandıklarında sabretmelerini öğütlemiş. Çünkü kendisi şiddet taraftarı olmadığı gibi onun asıl hedefi ise yine şiddeti önlemekti. Kur'an-ı Kerim'de sen onlar üzerinde bir zorba değilsin buyurulur. Yine her inatçı ve zorbanın hüsrana uğradığı bildirilir. Kur'an-ı Kerim'de hem Gâşiye suresi hem İbrahim suresinde özellikle sevgili Peygamberimizin zorba olmadığıyla alakalı olarak vurgu yapılır. Değerli dinleyiciler, şiddeti aile ve toplum, aile içi şiddet ve toplumsal şiddet olarak ele almak da mümkündür. Özellikle tabii ki aile içi şiddetten bahsedildiğinde ilk akla gelen aile reisinin diğer aile bireyleri ve büyüklerin küçükler üzerine uyguladığı şiddet ve baskıcı tavırlar akla gelir. Böyle bir uygulamada ailede huzur, sevgi, saygı ortadan kalkacağı gibi böyle bir ortamda yetişen çocuklar ve gençler de maalesef bundan olumsuz etkileneceklerdir.
Sevgili Peygamberimiz gerek aile içi şiddeti ve gerekse toplumsal şiddeti söz ve davranışlarıyla önlemeye çalışmış, bu konuda da gerekli tedbirleri almıştır. Onun evinde her şeyden önce sevgi ve saygıya dayalı bir hayat tarzı hakimdi. Bunun yanında aile içi problemleri şiddete başvurmaksızın çözme yoluna giderdi. Nitekim hanımlarına, hizmetinde bulunanlara ve evinde büyüyen kimselere hiçbir zaman şiddet uygulamamış, onları dövmemiş, onların şerefine aykırı sözler de söylememiştir. Hatta kendisi bunu yapmadığı gibi hanımlarını dövenlere de kadınlarınızı nasıl dövüyor, sonra da akşam olunca onlarla beraber yatıyorsunuz diyerek de kınamıştır. Değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimiz sadece ailede değil, toplumun tüm bireyleri arasında şiddete yer verilmemesi konusunda da uyarılarda bulunmuştur. Onun bu hususla ilgili bir sözü, Müslümanlara vurmayınız ifadesinde çok güzel anlaşılmaktadır. Bu sözüyle sevgili Peygamberimiz, kişisel ve toplumsal sorunları kırıp dökerek değil, hiddet ve öfkeye kapılmadan, anlaşarak, uzlaşarak çözmeyi tavsiye etmiş olmaktadır. Gerçekten de toplumsal huzuru bozmaya yol açabilecek davranışları daha fiiliyata geçmeden önleme yoluna gitmiştir. İnsanların yaralanmasına, hatta ölümüne yol açabilecek silahlı saldırılara meydan vermemek, silahla öfke dindirmemek için ikazda bulunmuş, bu tür hareketlerde bulunanları toplumdan dışlarcasına bizim aleyhimize silah taşıyan bizden değildir buyurmuştur. Yine Peygamberimiz toplumu zor kullanarak ıslah etmeye çalışan bir islahatçı da değildir. Nitekim insanlar için bir sıfat olarak kullanıldığında başkasına hak tanımayan zorba ve zor kullanarak halkı ıslah eden manasına gelen cebbar sıfatı asla onun sıfatı değildir. Çeşitli vesilelerle Allah beni cömert bir kul kıldı, zorba ve zalim kılmadı demiştir. Yine çeşitli sözlerinde zorbalığı ve zorbaları da kötülemiştir. Evet değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimiz en azılı düşmanı bile olsa işkence yapmamış, kendisine bu yolda yapılan teklifleri kesin bir dille ve prensip olarak geri çevirmiştir.
Bedir Savaşı'nda esir alınanlar arasında Kureyş'in hatiplerinden Süheyl bin Amr bulunuyordu. Süheyl bacağından bir okla vurulmuş, yaralı halde kaçmaya teşebbüs etmiş fakat başaramamıştı. Hazreti Ömer, "Ya Resulallah, onun ön dişlerini sökeyim de bir daha senin aleyhine konuşmaya kalkmasın" dedi. Fakat Peygamberimiz buna razı olmadı. Ben dişlerini söktürerek ona işkence yapamam. Allah da beni peygamber olduğum halde aynı azaba uğratır şeklinde cevap verdi ve devamla onun senin beğeneceğin bir davranışta bulunması da umulur diyerek Süheyl bin Amr Mekke'nin fethinde Müslüman olur. Evet değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimiz kendisine duyulan güveni istismar eden ve bu istismarı cinayet işleyecek derecede kötüye kullanan, terör estiren, hainlik yaparak Müslümanların malına, canına kıyan şahıslara da müstahak oldukları cezayı bir devlet olarak mutlaka verilmesi gerektiğini söylemiş, kendisi de bu şekilde davranmıştır. Çünkü toplumda esas olan güven ve huzurdur. Eğer terörle ya da başka şekilde toplumun huzuru bozulacaksa onlar kanunun verdiği şekilde cezaya müstahak olmalıdırlar. Evet değerli dinleyiciler, bugünkü dersimizde kısaca sevgili Peygamberimizin toplumsal sorunlardan birisi olan şiddet karşısında özellikle hem ailede hem de toplumda tamamen anlaşmaya, uzlaşmaya yönelik olarak çözmeye çalıştığını ve şiddete başvurmadığını, bizden de bunu istemediğini gördük. Bizler de şiddete asla meyletmeyen bir toplumda şiddet görmeden ve göstermeden sevgili Peygamberimizin ahlakıyla yaşayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.